Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna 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 nay.
Neşeli yüzleriyle karşımıza çıkarlardı. Onlar bu havuzu nasıl boşaltırım diye düşünmediler. Hep doldurdular, doldurdular ve limite ulaştılar. Onlar bu yol kaç saatte biter endişesine kapılmadılar. Hep gittiler, gittiler, hep limite gittiler. Bazen türevsiz noktalarda gördük onları. Bazen de apsisi sıfır olan dönüm noktalarında. Bazen sıvı fazdan gaz faza geçerken gördük onları. Bazen de dibe çökerken gördük oda koşullarında. Ama yılmadılar, yorulmadılar, bıkmadılar. İlle de limit dediler, limite vardılar. Sağdan limit, soldan limit tahriğine kapılmadılar. Hayatını, limitini böyle zorladılar. Ve şimdi ise buradalar. Kameraların karşısında. Hep beraber göçüp giderken bu sıralardan, çaylaklara selam olsun bizlerden, limit alalım sizlerle.
Böyle limit istemem, istesem de istemem. Böyle limit istemem, istesem de istemem. Limit alalım dedik, işleri bombok ettik. Limit alalım dedik, işleri bombok ettik. Limit alalım, limit alalım, sağdan soldan limit alalım. Limit alalım, limit alalım, sağdan soldan limit alalım.
Atmosfer nokta gen nokta tr.